Necmi abi. Ha bizim bu bardakları bir daha doldur. Oo, Kadir Kesen'in ağzını açtı. Ne yapacaksın Necmi abi? Sefer bu akşam mı Giren çıkan bize. Hani o giren nasıl çıkacak ben tam bilmiyorum ama. Ha ben bunun altında kalmam ama. Sağının hesabını ben soracağım da. Nasıl soracağımı müdüre, bir benden bir Hakkemi Almancı'nın tekine para karşılığı satmışlar. Ya Hikmet, sen müezzin adamsın kardeşim. Sen açta maçta ne işin olur ya? Git ezanı oku. Niye abi? Bizim duygularımız yok mu? Hem Hakkı benim çocukluktan belli aşkım. Hikmet, o zaman kaçıracak. Nasıl olur abi? Kaçıracaksın Hikmet. Hikmet bak geç oldu. Ben de kahveyi kapatacağım. Eve gideceğim. Sen de evine git, hadi. Hadi. Akif Siyah size gülüyor. Buyur, Buyurun. Benim, benim. Başka? Deneme? Deneme, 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 deneme! Sevgili korganlılar, ilçemizin camcısı, camcı Halil. Bağımsız. Bağımsız belediye başkanı aday olmuştur önümüzdeki seçimlerde. Cancı Halil'e oylarınızı vermenizi önemle rica ederiz. <laughs> ben terzi Sefer, Sefer, terzi Sefer. Oyum, muyum, neyim, kanım, vanım hepsi Halil'im. <laughs>

Kurbanım kurban ben yanındayım korkma. Bok... Ha, kabus gördüm. Kadir'i gördüm. Kabusumu gördüm. Hatta görmüyorum ben onu resmen duyuyorum ya Memnun'a Bak yine. <laughs> Allah belanı vermesin senin Kadir. Allah belanı vermesin senin ya. Nali aşk olsun la sana. <laughs> Başkan adayı oldun da benim niye haberim yok? <laughs> Bu kurban olduğum yakışır. Başkan kobram benim. <laughs> Lan git! git! Ne kobrası? Ne başkanı? Görmüyor musun herifin yaptığını ha? Ulan sen beni öldüreceksin. Allah belanı vermesin seni. Dur bana sen Ben de çektim ya. Durmuşsun sen bana ya. Hadi. Gel. Ha? Sen. Durmuşsun sen bana. Hadi. Hı. Şerefsiz şifşakçı. Ulan ben seni bu kez öldürmez miyim ha? Öldür. Lan olur lan. Aha da bu oluyor. Kızgın kobram benim. Kurban olduğum, kocacığım benim. Sen uyma o ite. Hadi gel içeri. Gel, gir içeri lan, gir içeri, gir! Yeter garip, böyle ıslak adam mı öldürmeye gidiyorsun zaten? Allah belanı versin seni Ne oluyor lan orada? Ne oluyor? Siz kimin bakıyorsunuz anamı yapıyorsunuz lan? Kalk koltuğum lan, kalk! Lan! Beni siz seçmediniz mi oğlum? Sizin inancı siz ben değil miydim lan? Lan şimdi abi iş mi? Lan Yaşar! <laughs> başkanım ne oldu başkanım? En güvendiğim adamın sen değil miydin la benim? Tıbır Başkanım ne oldu başkanım? Bu ipneler başkan olursam maaşına zam yaparız dediler değil mi? Maaşına zam mı yapacaksın başkanım? En büyük başkan benim başkanım. <laughs> lan neye gülüyorsunuz oğlum? <gülüyor> ha? Şeref başkanım an bağladın lan. Halil'e şaka ettik ya. Şaka mı? Ha bu şaka mı lan? La yarım ettiniz ya beni. Aa, bu nasıl Başkanım, başkanım. Kusura bakmayın. Ha bu Halil, küçük aklıyla bize kele kattı. Biz de küçük aklımızla ha ona bir oyun <laughs> Kendi kırdığı camları bize üç katı fazlasıyla taktı. Bizim cebimizi zarara uğrattı. Lan başlarım camınıza mamımıza. Siktir lan evinize gidin lan. Siktir. Sen ne kişisin lan? Ayko, bak seni bir öperim var ya. Ay! Ne yapıyorsunuz lan? Kasabamın delikanlıları. <laughs> yok mu? Sabah geldi, eline taşı aldı, çat etti, bütün camını kırdı. O dedi, Kadir'e söyle dedi. Onun dedi, dükkanda bekliyorum dedi. Bir gelsin dedi, onun dedi ta... <laughs> Daha ne küfürler, ne küfürler. Bu böyle gitmez. Bu düpedüz haneye tecavüze girer. Git kardeşim. <laughs> Git, hemen karakola şikayet et. Komiserim, bu hale geliyor bizim dükkanın önünde. Hepimize bizim küfür şey... edip Dükkanlarımızın camını kırdı. Biz Bali'den şikayetçiyiz. şikayetçiyiz. Şikayetçiyiz komiser. Tamam Kadir. Şikayetini yani işleme koyarsan bu adam hapse girer. Sizin camlarınızı kim taktıracak? Doğru söylüyor lan komiser. Korgan'da bir tane camcı var. Halil'e girerse kim takacak camları? O zaman komiser bu adam gelecek bizden özür dileyecek. Bir de bize birer tane çay ısmarlayacak. Bir de bize bir daha küfür etmesin. Çok ağır küfür ediyor komiserim. Yorulmuşsundur. Çay getirdim sana. Yorgunluğunu alır. Çay da bana. Çay da bana. Gittin. Sefer. Sefer. Ne oldu kız? Bu ikisinin arasındaki husumet de bir bitmedi gitti ha. Ya sorma Semra sorma. haberli yok mu? Sabahın köründe gitti. Kadir'e saldırdı kız. Niye? Ya bunlar bir çocukluktan beri bir kavgalar ya o yüzden. Aman bırak şimdi onları da benim elbiseyi ne zaman dikeceksin onu söyle. Semra, sıçtırma elbiseni, git evlen, evde kal. Nasıl kalın. olmuş kocacığım elbisen? İyi, i̇yi günler. Yok. He, iyi günler sana da. Şş, bana bak, kimseye yan gözle bakmıyorsun değil mi? Ya Cemile'm, şu iki gözüm, ha buralara korkan meydana aksın ki. Ya şu sümüklü Semra neyine bakayım be? Bir bozulmuş anlaşılan Sefer amca. <laughs> Lan şeytan gözü zeki. Siktir git şuradan. Adamın asabını bozma be. Sen. Tüy.